Hepinize selamlar arkadaşlar. Yine bir taktik videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar taktik yapacağız dediğim gibi. Öncelikle kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen geçelim taktiğimize. Şurada dili görüyorsunuz arkadaşlar, Çince. Şu hatta basıyorum. İtalyanın altında İtalyancanın. Bu Çince oluyor arkadaşlar. Hemen basalım buna. Ve arkadaşlar kanalın içerik şeyini değiştiriyorum. Artık farklı içerikler atacağım. Bu son Brawl Stars videolarım olabilir. Farklı şeyler atmayı düşünüyorum. Neyse. Çince'ye verdik arkadaşlar. Şuradan aşağıda ben arkadaşlar Amber istiyorum ama siz hangi karakteri istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Ama ben içeriğine kesin Amber özel bir şey yaparım. Çıkarsa Amber inşallah. Ya farklı bir şey çıkarsa da en azından kanıtlamış olacağız. Ve arkadaşlar işe yararsa benimki, siz de deneyin. Size de işe yararsa yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani işe yaramazsa da küfür yazmayın. Neyse arkadaşlar şöyle. Tamam. Şimdi bu 4 robotu hallettik arkadaşlar. Konuşamıyorum bir an yani. Tamamdır arkadaşlar. Sonra bu büyük robotu 80.000'in altına indireceğiz canını. Amber'la bu biraz zor olacak. Şöyle şunu yapalım hadi. Hadi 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 hadi. 80.000'in altına indir. Hadi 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 hadi. Deniyorum ama olmuyor arkadaşlar. Şöyle 80.000'in altına indirdik. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu robotu indiriyoruz. Yo, bu şimdi değildi. Bunu en son indireceğiz. En son indirin siz arkadaşlar. Ben yapamadım. Yani bu yazılı bir taktik değil mi? İşte işe yaradı arkadaşlar. Öyle diyeyim. Zaten bana özel bir taktik, ben yaptım. Tabi çalınması durumunda da telif atılacaktır. Şöyle arkadaşlar. Şunları indirelim. Tamam. Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar şu robotu görüyorsunuz mu? Şöyle mal gibi durmuş orada. Heh. Şunu şöyle öldüreceğiz. Şimdi arkadaşlar ultimizi attığımız gibi çıkacağız. 15 şu karakter bitti arkadaşlar. Şu karakter görevi. Ben başka bir şey istemiyorum. Ama <clears throat> şimdi arkadaşlar dur, Amber'a 10 kez Amber'a basıyoruz arkadaşlar. Yani siz istediğiniz karakteri basın dediğim gibi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Tamamdır. Şimdi şu bölüme bir geliyoruz arkadaşlar. Kod bölümüne. Give sonra tire koyacağız arkadaşlar. Me Legendary yazalım. Efsanevi ver. Yo, Amber, Amber. Tamam, Legendary. Tövbe tövbe. Legendary kart. 1, 2, 3, 4 ya da bu sayılı olmasın. Arkadaşlar şöyle basıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Ya bu kadar yeter. Tamam. Geçelim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı unuttum. Tam şuraya geliyoruz arkadaşlar. Amber'ın üstüne 10 kez basacağız. 1, 2, 3, pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamamdır, bastık. Oh be, bitti sonunda arkadaşlar. <clears throat> Ve izleyenler de kanser olmuştur şimdiye kadar. Neyse. Tövbesi. Şunu açacağız. İlk büyük kutuyu. Ya şimdiden bile Amber çıkıyormuş var ya, çıldır. Aa. Mr. P çıktı. Ananı satayım. Lan taktik işe yaradı ya la. <laughs> Lan taktik işe yaradı lan. Valla ilk kutudan olacağını, bak işe yarayacağını hissediyordum ama ilk kutudan olacağını hissetmiyordum arkadaşlar. Tabii kanıtlı bir şey. Mega'dan kesin bir şey vermeyecek. Onu biliyoruz. Tamam kardeş. Dur dur dur. Bizim. Anam. Şimdi kupa yolunda da bir kutumuz vardı arkadaşlar. Bunu açalım. Şunu da açalım. Büyük kutular şanslı geldi arkadaşlar. 89 altın. Ve bir şey vermedi ama mükemmel bir kutu açılımıydı arkadaşlar. Amber istiyorduk. Mr. P çıktı. Onunla da yetiniriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İnşallah sizinki de olmuştur. Ve arkadaşlar bunun üzerine bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir abone 1000 teşekkür arkadaşlar. Yeni eşleğimiz. Çok teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar buraya kadar. Umarım denemişsinizdir. İnşallah en güzelleri çıkmıştır. Görüşmek üzere arkadaşlar diğer videoda. Ve bay bay, sağlıcakla kalın.